Herkese merhaba sevgili takipçilerim, Türk Sırları'na hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce, eğer henüz abone değilseniz abone olmanızı çok isterim. Hepinizi seviyorum ve umarım videoyu beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok konuşulan isimlerinden Hazal Subaşı. Bu kez bir gala ile değil, duygusal bir kriz anıyla manşetlerde. Son haftalarda hem özel hayatında hem de kariyerinde yaşadığı çalkantılı anlarla dikkat çeken güzel oyuncu. Katıldığı bir etkinlikte kameralar karşısında gözyaşlarını tutamadı. "Artık dayanamıyorum" sözleriyle başlayan bu anlar magazin dünyasında büyük yankı uyandırdı. Son yıllarda hem ulusal hem de uluslararası projelerde ses getiren Hazal Subaşı, özel hayatındaki fırtınalar kadar başarılarıyla da gündemde. Kısa bir ilişki yaşadığı Erkan Meriç ile medyada yeniden boy göstermesi ve Burak Berki ile yaşadığı iddia edilen gerginlikler oyuncunun ruh halini derinden etkilemiş gibi görünüyor. Yakın kaynaklara göre Hazal bir süredir büyük bir baskı altında. Özellikle son aylardaki medya baskısının hem özel hem de profesyonel hayatında büyük bir yıpranmaya neden olduğu söyleniyor. Bir arkadaşına, "Her gün hakkımda yalan haberler ve yanlış yorumlar yapılıyor. Artık nefes alamıyorum. Güçlü kalmaya çalışıyorum ama içten içe perişanım" dediği iddia ediliyor. Hazal Subaşı, dün gece İstanbul'da bir yardım galasına katıldı. Zarif tarzı ve sade ama bir o kadar da zarif tavırlarıyla dikkat çeken oyuncu. Gecenin başında oldukça pozitif görünüyordu. Ancak kısa bir konuşma yapmak üzere sahneye çıkması istendiğinde her şey bir anda değişti. Konuşması sırasında gözyaşlarını tutamayan Hazal, "Bazen güçlü görünmek zorundayız ama içimizde verdiğimiz savaşları kimse bilmiyor," dedi. Salondaki konuklar bu anlara tanıklık ederken, bazı ünlüler de duygulandı. Hazal sahneden gözyaşları içinde ayrılınca sosyal medya çalkalandı. Duygusal çıkışı kısa sürede trend oldu. Hazal ağlıyor etiketi dakikalar içinde Türkiye'de trend listesine girdi. Binlerce kullanıcı ünlü oyuncuya destek mesajları gönderdi. Bir takipçisi, "Güçlü görünmek için o kadar çok uğraştı ki sonunda yıkıldı. Herkesin bir sınırı var." Derken, bir diğeri ise, "Onu bu kadar perişan halde görmek canımı acıttı" yorumunu yaptı. Bazı kullanıcılar oyuncunun yaşadığı duygusal çöküntüyü Erkan Meriç ile Burak Berkay arasındaki olaylara bağladı. Sanırım Hazal hala geçmişin yükünü taşıyor. Veya Erkan'ı unutamadı, Burak da onu anlayamadı gibi yorumlar hızla yayıldı. Etkinliğe katılan bazı gazeteciler, Hazal'ın sahneye çıkmadan önce kuliste çok gergin olduğunu ve menajeriyle kısa bir tartışma yaşadığını iddia etti. Bir görgü tanığı, Hazal'ın yüzünde ciddi bir ifade vardı. Gülümsemeye çalıştı ama doğal gelmedi. Tartışmadan önce sessizce bir köşeye çekildi ve derin bir nefes aldı, dedi. Gösterinin ardından menajeri ve yakın arkadaşlarının ünlü oyuncuyu sakinleştirmek için sarıldığı görüldü. Ancak Hazal'ın gözyaşları bir sürede